Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Neler oluyor?
Girin.
Günaydın.
Günaydın Pumba. Neden kapıyı bu kadar sert çaldın?
Hükümdar Horat'ın sürprizi için çok heyecanlanmıştık da. <laughs>
Ben sizden daha çok heyecanlıyım. Hemen gidip öğrenelim. Günaydın saygıdeğer Horat.
Günaydın çocuklar. İyi uyudunuz mu bakalım?
Evet, mışıl mışıl uyudum.
Güzel. O zaman sıra geldi size sürprizimizi açıklamaya.
Hoppa, bak heyecandan vidalarım gevşedi.
Uzun zamandır hem Baldiyar'ın geleceği için hem de sevdiklerinizi kurtarmak için zorlu yolculuklar yaptınız. Omuzlarınıza binen yükün ağırlığı sizi yıldırmadı. Gerçek zenginliğin dostlarınız olduğunu anladınız. Her ne olursa olsun alçak gönüllü olmayı başardınız ve birbirinize destek oldunuz. Yarın da yeni bir yolculuğa çıkıyorsunuz.
Evet.
Evet.
<laughs> Kısa da olsa bir molayı hak ettiniz değil mi? <laughs> Size adanın diğer tarafındaki sahilde güzel bir yer hazırladık.
Yoksa tatil mi?
Yoksa tatil mi?
Hadi, ne duruyorsunuz? Gidip biraz eğlenin. Zaman adasının tadını çıkarın.
Siz dinlenirken ben de yolculuğunuz için hazırlık yapacağım. Benim yerime de eğlenin, olur mu?
Yaşasın.
Yaşasın.
Yaşasın!
Tatil,
Tatil.
Tatil!
tatil yapacağız.
Tatil yapacağız.
Tatil yapacağız.
Woohoo!
Ee, bu çok güzel. Siz de gelsenize.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Hop.
Ee, ee,
Bakın, kum çıkardım.
ben de çıkaracağım.
Hop. Ha? Hmm.
Gülmeyin.
Hmm.
Ha?
Ee, ee.
Hı?
O da ne? Ah!
<laughs>
Şu ilerideki ağaçların arkasında bir şey gördüm sanki.
Ben bir şey göremiyorum.
Ben de.
Hmm, bana öyle gelmiş olabilir.
Anlaşılan senin başına güneş geçmiş Tosi. <laughs>
Burası çok güzel ve harika vakit geçiriyoruz.
Hmm.
Kesinlikle.
Kuma bakın. Ne kadar yumuşak. Rengi de altın gibi.
Altın mı? Belki de derinlerde altın vardır ha?
Hı? Hı.
Kum kayaların ufalanıp parçalanmasıyla oluşur.
Yani içinde altın yok mu?
Kumun yapısında çoğunlukla kuvars kristalleri bulunur hoppa.
Hmm.
Yani altın bulunmaz.
Hı. Aa, kabuğun içinden deniz sesi geliyor. <laughs>
Deniz kabuklarından duyduğun ses, deniz sesi değil, ortamın gürültüsüdür.
Hı?
Etraftaki sesler deniz kabuğunun içine girer ve orada yankı yapar.
Bakın ben bir sürü kabuk toplamıştım. Ee, az önceki balık yine gelmiş. Benden ne istiyorsun söyler misin lütfen?
Pumba, çok büyük bir çukur açmışsın. Birisi içine düşebilir.
Burada bizden başka kimse yok ki.
Çalılıkların arkasında bir şey olduğuna eminim.
Ha, Tosi haklı. Orada bir şey kıpırdıyor.
Ne olduğunu çok merak ettim.
Gidip bakalım.
Hmm.
İşte orası.
Evet, ben de gördüm.
İkiye ayrılalım. Ha? Tut!
Bırak.
İmdat!
Kaçma.
Durun lütfen.
Hey!
Ben de kaçma dedim.
Dur!
Pumba, hoppa, durun.
Yakaladım.
Yakaladık.
Zorlu mücadelelerden sonra onu yakaladı gibi.
Elimizden kaçamadı. Hı?
Gözlerinizi açın.
Nereye gitti?
Nereye gitti? Hı? Ha?
Burada kimse yok ki.
Hı?
Siz birbirinizi yakalamaya çalışıyordunuz.
Ee, hı?
Orada.
Hı?
Dur, kaçmana gerek yok.
Hı? Yine çarpıştık.
Evet.
Hiç komik değil Pumba.
İşte orada.
Neden bizden kaçıyorsun?
Merak etme ibi, onu yakaladım. Kendi kazdığım çukura düştüm.
Gitti.
Aa, aa, aa! İmdat! Boğuluyorum! İmdat!
Hemen yardım edelim.
Kayığı kullanalım. Daha çabuk gideriz.
İyi misin?
Ben iyiyim. Kanatlarım ıslandığı için çalışmadı. Siz olmasaydınız boğulabilirdim.
Şimdi iyi olduğuna göre artık tanışabiliriz. Ben ibi.
Ben de Guppa.
Bunlar da arkadaşlarım Tosi, Hoppa, Pumba ve Hükümdar Horat'ın hizmetkarı Tukka.
Hı hı.
Bizi neden gizlice izliyordu?
Ben sizin en büyük hayranlarınızdan biriyim. Sizinle tanışmak istedim fakat nasıl yapacağımı bilemedim. Bunun için özür dilerim.
En büyük hayranlarınızdan biriyim derken ne demek istedin?
Bizim başka hayranlarımız da mı var?
Tabii. Yaşadığım yerde herkes sizi tanır. Bal diyar için yaptığınız kahramanlıkları birbirlerine anlatırlar.
Hmm.
Peki nerede yaşıyorsun?
Hundun denizindeki yüzen kasaba Mavina'da. Orada ailemle yaşarım. İcatlar yapar, resimler çizerim. Bakın. Bunlar sizin yaşadığınız serüvenlerin çizimleri. Hepsini ben çizdim.
Bunlar çok güzel çizimler Guppa.
Bunlar da Hoppa ve Pumba'nın anahtarlıkları. Hep yanımda taşırım.
Bunlar biziz.
Demek ki biz ünlü olduk.
Sizlerle tanıştığıma hala inanamıyorum. Ben çoğu zaman sizi düşünürüm. Her sabah kahvaltıda tosi kurabiyesi yerim. Hatta kardeşime doğum gününde ibi tokası ve ibi çantası hediye ettim.
Bizi sevmeniz çok güzel ama hayran olacak bir şey yapmadık ki.
Evet, ne yaptıysak sadece Baldiyar'ın geleceği için yaptık.
Ben de size katılıp Baldiyar'ın geleceği için mücadele etmek istiyorum.
Bu mümkün değil Guppa. Çünkü bizim serüvenlerimiz çok tehlikeli olabilir ve senin zarar görmeni istemeyiz.
Ayrıca bir ailen var. Onları yalnız bırakmamalısın.
Haklısınız galiba. Evime dönmeliyim.
İstersen dönmene yardım edebiliriz.
Gerçekten mi? Yardım eder misiniz?
Neden olmasın? Roket kanatı Hoppa ve Pumba tamir edebilirler.
Biz mühendislik konusunda çok iyiyizdir. <laughs>
Roket kanadı tamir etmemiz aşağı yukarı on beş dakika sürer.
İşte buna çok sevinirim.
Akşam oluyor. Saraya dönüp güzelce uyumalıyız. Sabah erkenden yola çıkacağız.
Saygıdeğer Horat, her şey için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim ibi. Siz bu tatili hak etmiştiniz.
O halde yola çıkma zamanı.
Ah, güle güle kızım.
Hoşça kal baba.
Tosi, pat pat yemişlerin.
Ha? Ha? Hapşu!
Uçmayalı çok uzun zaman olmuştu.
Bu harika.
İyi yolculuklar çocuklar.
Dikkatli olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sizlerle birlikte uçtuğuma inanamıyorum. Tıpkı kasabamda anlatılan hikayelerdeki gibi.
Tosi ile uçmak hem çok güvenli hem de çok eğlencelidir.
Bence de öyle.
Hoppa. Yeni bir serüvene başladığımız için çok heyecanlıyım. Çok.
Hı? Aa, aa. Tamam heyecanlısın da biraz dikkatli olsan. Az kalsın düşecektim.
Düşseydin ben seni yakalardım.
Pumba, çevir şu pedalları.
Tamam hoppa, çeviriyorum. <laughs> Bekleyin yeni serüvenler. Biz geliyoruz.
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.